Mahallesi Muhtarı Tülay Sücüllü. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı, Emekçi Bayramı'nı yürekten kutladığımız bir gün. Biz her sene, her yıl yüreğimizde bu hisle ve duygularla sokaklardaydık. Fakat bu sene korona salgınından dolayı biz evlerimizde, telefonlarımızla emekçi kardeşlerimize ulaşıyoruz. Onların istekleri varsa onları yerine getiriyoruz. Zaten Vefa grubunun amacı da bu. Vefa grubu koronavirüsünün ilk gününden itibaren cansiperhane çalışıp mahallesinde her muhtarın 12'şer kişilik ekibiyle birlikte valiliğin, kaymakamlığın bize verdiği yetkilerle donatılmış durumda işlerini organize ve örgütlemekteler. Bu örgüt sayesinde mahallelerde inanın sıfır ihtiyaçlar dahilinde işlerini yapmışlardır. Herkes %100 işini yapmaya, işi bitmeden evine gitmemeye gayret etmiştir. Gerçekten adı gibi Vefa Grubu çok vefalı gruplardan oluşan bir örgüt olmuştur bu süreçte. Biz istiyoruz ki şu anda virüsün en kısa zamanda aşılarının, ilaçlarının bir şekilde bilimle, ilimle uğraşan doktorlarımız, bu işi yapan uzmanlarımız sayesinde bulunmasını istiyoruz. Çünkü çocuklar içeride, çocukları biz bahçede, anaokullarında, okullarda görmek istiyoruz. Gerçekten bu süreç zor, zor bir süreçti. Hatta ben LGS'den bahseden aileler var. Onlara da buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Ben şöyle bir fikir geliştirdim. Dedim ki bu yıl LGS'ye girecek olan çocuklarımız Milli Eğitim tarafından ödüllendirilsin. Diploma notuna göre çocuklar istedikleri okula yerleştirilsin. Hayat zaten başlı başına sınavlardan ibaret. Çocuklar böyle bir dönemi, ben çocukluğumda hatırlamıyorum böyle bir dönem yaşadığımı. Ama nedense bu evlatlarımızın bir kaderi haline geldi şu andaki koronavirüsün yaygınlaşması. Bu onun suçu değildi. İnanıyorum ki Milli Eğitim gereğini yapacaktır. Tek dileğim çocukların diploma notlarına göre okullara yerleştirilmesi. Bırakın artık sınava girmesinler. Zaten hayatlarının sınavını virüsü yenerek ve başarıya ulaşarak, el ele tutuşarak onların geleceklerini idame ettirmeleri konusunda yanlarındayım. Sevgi ve saygıyla tekrar İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutluyorum.